Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftayı biraz dinlenerek geçirdim dostlar. Bu yüzden bu haftanın ilk videosunu yapmak bugüne nasip oldu. Umarım keyfiniz yerindedir. Piyasaların pek fazla tadı yok zira. Fiyat bazında çok büyük değişkenlikler yok ama yine de çok da keyifli değil piyasalar. Ama önümüzde yeni birçok haber akışı var. Güncelleme yapmamız lazım bu konuda. Biraz bu haber akışlarını konuşmamız lazım. Biraz da teknik görünümlerde neler var onları konuşmamız lazım. En son Amerika'dan enflasyon verileri geldi. %3 seviyesinden %2.9 seviyesine indi Amerikan enflasyonu. İngiltere'de de enflasyon %2 seviyesinden %2.2 seviyesine yükseldi ve İngiltere'de bu yıl ilk kez enflasyonda bir artış olduğu görüldü. Esasen enflasyon verileri şu anda çok önemli değişkenlikler göstermiyor. Oradan ziyade sanayideki daralmalar şu anda en fazla dikkat edilecek konulardan biri diyebiliriz. Euro bölgesinde beklentilerden kötü gelen veriler var. Sanayi tarafında bir daralma var. Aynı durum bizim İç piyasamızda da var. Sanayideki daralma bariz şekilde göze çarpıyor. Bunun etkisini borsa tarafında BIST 30 hisselerinde, özellikle sanayi hisseleri dediğimiz hisselerde bariz şekilde görüyoruz ve bunun etkileri Borsa İstanbul'un geneline de yansıdığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani globalde Amerikan borsaları bu süreçte biraz toparlanma fırsatı, biraz toparlanma eğilimi bulurken Borsa İstanbul aynı toparlanmayı şu süreç içerisinde gösteremiyor. Zaten kırılganlıklarının yüksek olduğu yerlerde, ülkelerde, ekonomilerde bu tarz durumlar daha net şekilde negatifliği gösteriyor diyebiliriz. Yani Meksika tarafıyla alakalı başladığım, verdiğim örneklerde Meksika pezosunun yükselmesi, sonrasında da ikinci sıraya Türkiye'yi yazdığımı, Türk lirasında da benzer bir durumun yaşanabileceğini anlattığımda bu gelişmekte olan ülkelerin daha fazla etkilendiğini, etkileneceğini bu süreçte düşünmeye devam ediyorum. Bu yüzden Borsa İstanbul adına ilave satış baskıları bu süreçte devam edecek gibi görünüyor. Tabii bunun dışında adeta globalde bir kriz çıkartma senaryoları da kurgulanıyor. Sürekli olarak ülkelerin savaşmaları, didişmeleri, problemleri devam ederken dün yeni bir haber geldi. Maymun çiçeği virüsüyle alakalı bir acil durum ilan etti Dünya Sağlık Örgütü ve piyasalar adına gerçekten at izi it izine karıştı. Neyin ne olduğunu görmek bu süreç içerisinde çok zor ama iç piyasayı takip eden yatırımcılar adına benim bu süreçte anlattığım bir trend var ki o trendin devamlılığını burada ben savunmaya devam edeceğim. Yani anlattığım trend net bir şekilde uyumlu olarak yoluna devam ediyor. Hani bu süreçte dedim ya, altın tutmak, vadeli mevduat tutmak, Borsa İstanbul'a girmemek yapılacak en doğru işlerdir. Derken bunun net bir şekilde böyle olduğunu gördük. Geçen haftada vadeli mevduatta artık bir mesafe koyarak Oradaki bakiyenin de altında değerlendirilebileceğini söylemiştim. Çünkü dolar TL'de de yaşanabilecek bir hareketin fitilinin ateşlendiğini düşündüğüm için, dolarda da bir yukarı yönlü ivme görebileceğimizi düşündüğüm için altın ekstra fiyatlanmak durumunda kalacaktır burada. Ben grafiklere baktığımda dolar TL'deki ufaktan inceden bu hareketlenmeyi görüyorum grafiklerde ve Merkez Bankası'nın rezerv biriktirme dönemi de böylece bana göre bitti ve borsa adına da dikkatli olmaya devam etmek lazım. Fırsatlar için aceleci olmadan izlemeye devam etmek lazım diye düşünüyorum. Hani altın tarafını da soracak olursanız o tarafta hiçbir kaygım yok. Altın mahcup etmedi. Altın mahcup etmemeye de devam edecek bana göre. Ve bu süreçte altını patlatacaklar. Yine borsayı daha da düşürmeye devam edecekler diye düşünüyorum. Ve altındaki patlama diye tabir ettiğim olayın daha hızlı, daha sert yükselişler olarak karşımıza geleceğini düşünüyorum. Altındaki bu ivme net bir şekilde devam edecek bana göre. Küreseldeki her türlü durumdan bağımsız olarak altın hem ons bacağından etki almaya devam edecek hem de dolar TL etkileri bariz şekilde karşımıza gelmeye devam edecek. Şimdi son süreçler adına gelen haberlerden sonra grafiklerde durumlar nedir? Hangi ürün nereye gidiyor ve bu ürünlerdeki son durumlar nedir? Biraz bunları da incelemeye başlayalım dostlar. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul'un güncel görünümüne baktığımda ben grafikte şunu görüyorum. Diğer piyasalar, Avrupa piyasaları, Amerikan borsaları toparlanma dediğimiz, tepki yükselişleri dediğimiz süreçleri bariz şekilde yaşarken Borsa İstanbul bu düştüğü alan içerisinden dışarıya çıkamadı. Yani en azından bu tepki yükselişlerinde Borsa İstanbul'un da şu seviyelere tırmanması lazımdı ki bu tırmanma gerçekleşse dahi ben Borsa İstanbul'da yine pozitif olmayacaktım ama bunu dahi Borsa İstanbul bu süreç içerisinde gerçekleştiremedi. Yani bu süreç içerisinde Borsa İstanbul 10.400 seviyelerini aşsa dahi yine de aynı şeyi söylemek isterim. Ben Borsa İstanbul adına pozitif olmayacağım. Bu alt alanları izlemeye devam edeceğim. Tabii bu süreçte yatırımcılar artık şunu da söyleyebilir. 4 aydır Borsa İstanbul'da düşen bir trend bekliyorsun. Zaten bu büyük oranda gerçekleşti. Çok da fazla beklemeye gerek yok. Hisseler büyük ucuzluk içerisinde. Ben değerlendireceğim diyen yatırımcılara da elbette bir şey diyemem ama ben biraz daha beklemek istiyorum. Bu 9800'lü seviyelerde şu anda bulunduğu seviyelerin altında günlük kapanış yapmasıyla 9400'lü seviyelere göz kırpacağını düşünüyorum endeksin. Dolar bazlı grafiğine baktığımızda ise daha net bir tutunma var aslında. Bu 286 dolar seviyesinde 4 saatlik periyotlarda tutunan bir Borsa İstanbul görüyoruz. Bu seviyenin altında kaldığında bu sefer 265 dolar seviyesini hedefleyecek bana göre. Bu seviyede tutunduğu müddetçe üst alana doğru 300 dolarlara doğru yeniden hareketlenmesi bu alan içerisinde mümkün ama yine de gerçekleşmesi durumunda dahi Borsa İstanbul'da yeni alım yapmadan bir süre daha izlemeyi tercih edeceğim ben. Bu tepki yükselişleri yaşanması çok olağandır ama yeni alım için benim için güvenli bir alan Borsa İstanbul adına oluşmadı diye ifade etmek isterim. Bakınız dolar bazlı Amerikan borsa tarafına baktığımızda adamlar bu son düşüşten sonra ciddi bir toparlanma evresi içerisine girdi. Biz Borsa İstanbul'un dolar bazlı grafiğinde şu seviyelerde hareket ederken Amerikan borsası daha yüksek alanlara doğru bir hareketlenme göstermiş durumda. Bu 5400'lü seviyeleri koruyamazsa eğer yeniden bir düşen eğilim Amerikan borsa tarafında da gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Ama gidip altın tarafını açtığımda, altının ons tarafına baktığımda bakın son 3 grafiğin 3'ü de dolar bazlı grafik. Borsa İstanbul'un dolar bazlı, Amerikan borsası dolar bazlı, altın dolar bazlı. Grafikte en sağlam tutunan, en zirve fiyatlarda olan, en güçlü duran altın oldu. Altın olmaya da devam ediyor. Bu 2400'lü seviyeleri koruması ve bu alanda artık tutunması itibariyle 2600 dolar seviyelerini hedeflemeli diye düşünüyorum. Dünyada yaşanacak her türlü problemden altın beslenmeye devam edeceği bir süreçteyiz ve bu beslenme altını yukarıya doğru taşımaya devam edecek bana göre. Ve bunun sirayetini elbette gram altın tarafında da biz izlemeye devam ediyoruz. Bakın gram altın grafiğine baktığımızda hani dedim ya, yatırımcılar risk almayı sevmeyen yatırımcılardan bahsediyorum. Risk almayı sevmeyen yatırımcı bu altın ürününde çok rahat bir şekilde kazanç imkanları buldu. Bulmaya da devam ediyor. Ufak tefek zikzaklar yaşanması çok olağan. Ben 2400 seviyesinde en son Haziran periyodunda altında değerlendirme yapmıştım. Artık alamadım, ben de altın almak istiyorum diyenlere 2500 seviyelerinde yine burada desteği test ettiğinde değerlendirilebilir olduğundan bahsettim. Altın 2600 TL seviyelerini aştı. 2700 TL seviyelerine doğru artık hareketine devam ediyor. Artık bu hafta içine girdiği bu trendde gram altının 3000 TL seviyelerini hedefleyen bir hareket alanı içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ben grafiklere baktığımda en azından bunu görüyorum. Benzer durum yine gümüşün gram tarafında da olacaktır. Gümüşün gram tarafı altının gram tarafına göre biraz daha geride kaldı. Ucuz bir fiyat skalası içerisinde hareket eden bir gümüş olduğunu düşünüyorum. Buradan yukarıya doğru hareketlenmesi makul bir seçenek bana göre. Gram altın şu anda bu skalada hareket ederken gümüş şu anda alt fiyat bandında hareketine devam ediyor. Bu da gümüşü bu haftaki fiyatlarda ucuz konumda tuttuğunu söyleyebiliriz. Gümüş de bu ucuzluktan sıyrılıp yukarıya doğru fiyatı taşıyacaklardır diye düşünüyorum. Esasen grafiklere baktığımızda fiyat bazındaki toparlanmaları incelediğimizde Amerikan borsası tarafında daha net bir toparlanma gördük. Daha net bir şekilde tepki yükselişleri gördük ama aynı tepki yükselişleri, aynı hareketleri Borsa İstanbul tarafında görmedik. Bu yüzden tedirgin olmaya devam etmek lazım. Yeni alımlar için söylüyorum. Tedirgin olmaya devam etmek lazım. Ama altın tarafına da net bir şekilde güvenmeye devam etmek lazım. Bu takip ettiğimiz trendde bu fikirler bizi boşa çıkartmadı. Borsada düşüşü beklerken altın tarafındaki yükselişi savunduk. Hatta mevduatın bile borsadan daha fazla kazandıracağını savunduk. Bu süreçte bu savunduklarımız yatırımcıyı daha fazla korudu. Bu sürecin bir süre daha en azından devam etmesini bekliyorum. Bu trendlerde bir değişim olursa Borsa İstanbul tarafında Yeni alımlar konusunda net bir sinyal durumu söz konusu olursa belki önümüzdeki hafta bunun üzerinden geçip yeni alımlar konusunda konuşabiliriz. Ama şu anda biraz daha izlemeye devam etmek niyetindeyim. Çünkü bu düşüşlerin Borsa İstanbul tarafında bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Yaşanan tepki yükselişleri sonrasında Amerikan borsa tarafında da yeniden satış baskıları ağırlıkta olabilir. Ama yine bu süreçte iç piyasa yatırımcıları için şunu söylemek isterim ki globalde herhangi yaşanacak trendde gram altın çok fazla etkilenmeyecek. Gram altın yükseliş ivmesini burada bana göre sürdürmeye devam edecek. Bu trendi sadık bir şekilde takip etmeye devam edeceğim ben. Kripto para tarafına baktığımızda Bitcoin son yaptığı hareketlerde bu 59.400 seviyesi epeyce hırpalandı diyebiliriz Bitcoin adına. Artık bu 61.900 ile 59.480'li seviyeler bir direnç bant alanı olduğunu söyleyebiliriz. Yani Amerikan borsa piyasası dahi bu süreçte daha pozitif hareketler sergilerken Bitcoin bu pozitif hareketleri göstermekte biraz cılız kaldı esasen ve negatif bölge içerisine girdi ve bu içinde bulunduğu fiyat skalasında ben pozitif duygularda olmakta bu alanda zorlanıyorum. Tabi tüm piyasalar adına problemli bir süreçten geçiyoruz. Bu problemli süreçte kuşkusuz kripto para piyasası da etkileniyor. Bu trendler geçildiğinde, bu trendler atlatıldığında kripto para piyasası adına da, Bitcoin adına da, altcoin'ler adına da daha güzel trendleri görme, izleme, yakalama imkanları bulacağız. Ama bu süreçte maalesef ki böyle rolanti bir süreç devam ediyor. Bu rolanti süreçte de biraz daha sakince piyasaları izlemeye devam etmek gerekiyor. Bitcoin bu bant alanı altında olduğu müddetçe bu alan içerisinde benim için negatif bir bölge içerisindedir. Bunu peşin olarak direkt yine söylemek isterim. Zaten son videolarda da takip ettiğim bir durumdu bu. Altcoin'lerin akıbetini anlayabilmek adına mesela Ethereum'a baktığımızda onun da direnç bölgeden tepki yediğini görüyoruz. Bu bölge Ethereum için direnç bant bölgesiydi. Bu yaşanan tepki yükselişinde burada tutunmakta zorlanan bir Ethereum var. Bu seviyenin üzerinde tutunmadıkça hem Ethereum'u hem de altcoin'leri negatif bölgede tutmaya devam eder diyebiliriz. Aynı durum Bitcoin gibi Ethereum'da da kendini bariz bir şekilde gösteriyor. Tether dominansı da bu 5.41 seviyesine geldikten sonra buradan neredeyse 3 defa tepki aldı. Burayı bir sağlam destek haline getirdi. Bu seviyenin üzerine doğru hareketlenmeyle birlikte satış baskıları Bitcoin tarafında ve altcoin'lerde bariz bir şekilde kendini gösterdi. Bu 5.92 seviyesinin aşılması itibariyle hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde yeni bir düşen fiyat dalgası görülme ihtimali yüksek diyebiliriz. Bitcoin'e tekrar geri dönecek olursak bu 59.400 seviyelerini Bitcoin koruyamayıp aşağıya doğru süzülmeye devam ederse hangi fiyat skalalarını takip etmek lazım dediğimizde ilk takip edeceğim alan benim yeniden 52.000 dolar seviyeleri olur. Bu destek direnç seviyelerini trend takibi açısından çok sık olmayacak şekilde, çok yormayacak şekilde, çok büyük boşluklar olacak şekilde buraya işliyorum. Bu da size takip anlamında bir kolaylık verecektir diye düşünüyorum. Her 500 dolarda, her 1000 dolarda bir Destek direnç benim için Bitcoin adına yok. O yüzden bu seviyeleri takip etmeye devam etmek lazım. Bitcoin şu anda bulunduğu alanda, Ethereum şu anda bulunduğu alanda negatif alanlara yeniden dönmüş durumda. Aynı durum mesela Amerikan borsa tarafında yok. Şu anda negatif alana doğru bir iniş gerçekleştirmiş durumda değil Amerikan borsa tarafı ama globalde yaşanacak olan bir yeni haber akışı içerisinde, yani dün paylaşılan maymun çiçeği virüsüyle alakalı yine acil durum ilan edilmesi gibi herhangi yeni haber akışı önümüze getirilip Amerikan borsa tarafında da yeniden aşağıya doğru fiyatı çekmeye başlayabilirler. Yani öyle bir dönemden geçiyoruz ve maalesef ki çok fazla piyasaların tadı yok ama bu süreçleri hep birlikte aşacağız. Bu süreçleri aştıktan sonra tüm piyasalar adına çok güzel kazanç imkanları yine birlikte bulacağız. Ben burada tatil yaparken dahi sizin için bir güncelleme yapıp piyasalardaki son durumları inceliyorsam benim piyasalar adına umudum olduğu için bu incelemeyi yapıyorum. Bu fikirleri sizinle paylaşmaya gayret ediyorum ve hep birlikte daha güzel kazançları bulacağımız ortamları görene kadar sakince piyasaları izlemeye devam etmek lazım. Tüm piyasalar adına söyleyeceğim şey şu ki her zaman söylediğim gibi sepet yapma alışkanlığını kendinize edinin. Yani sadece kripto para piyasasını değerlendirmeyin. Altını da bir yatırım olarak görün. Borsayı da bir yatırım olarak görün. Yurt dışı piyasalarını da bir yatırım olarak görün. Sadece ucuz olduğu zamanlarda oraları değerlendirmek koşuluyla Borsa İstanbul'da mesela bir ucuzluk varsa bunu ben muhakkak dile getiriyorum, muhakkak anlatıyorum. Gidip orada da bir şeyler değerlendirebilirsin. Ha tabii ben bunu söylüyorum diye kesin bir şekilde kazanç verecek diye bir durum da yok. Mesela Borsa İstanbul adına son süreçlerde, son 5 ayda, 6 ayda, 1 senede, hatta 2 senede hiçbir zararım olmadı benim. Hiç zarar etmedim. Değerlendirdiğim, aldığım her şeyde kar ettim Borsa İstanbul'da. Altında da aynı şekilde ama gidip altcoin aldığımda, altcoin değerlendirdiğimde ben de ciddi zararlarla karşı karşıya kaldım. Ve bu zararları tolere edebilmek için, telafi edebilmek için yatırımları sepet yapmak çok büyük önem arz ediyor. Her şeyi %100 bileceksiniz. Her şeyden %100 verim alacaksınız diye bir şey yok. Sepet mantığı da zaten bu yüzden var. Bu mantığı benimseyip yatırımlarına bunu entegre edenler daha başarılı oluyor. O yüzden bu mantık çerçevesinden çok uzaklaşmamak lazım. İlave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Tatil dönüşü, eğer piyasalar adına çok büyük etkiler, değişkenlikler varsa cumartesi günü video yaparız. Olmazsa hafta başında piyasaları değerlendiririz. Alınacak, yapılacak, değerlendirecek yeni bir şeyler görürsek muhakkak ki konuşuruz. Muhakkak ki benden bir işaret, bir fikir duyarsınız. İlave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.